İçeri. Hemen bir müdahale et hadi.
İlla benim başımı da yakacaksınız yani.
Ya aç lan, uzatma hadi.
Aşkım dayan.
Gürcan bizi çok sever. Bir dediğimizi iki etmez. Aç hadi be.
Heh, bravo.
Neredesin be?
Aferin abi, 2 saatte gelebildin.
Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Ben arabayı saklayıp geliyorum. Yavaş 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 yavaş.
Ya şimdi sana oturup bütün hikayeyi en baştan mı anlatacağız abi ya? Ne olduysa oldu işte, Ali abi vuruldu.
Tamam tamam. Hadi götürün hemen yatırın içeriye.
Gürcan, ağzından kan geliyor.
Ali! Ali! Lütfen bir an önce müdahale edin.
Hadi hemen Allah aşkına.
Götürün hemen.
Çabuk çabuk Allah aşkına hadi.
Alex? Τι έπαθες, είσαι καλά?
Ertan? Ne oldu size böyle?
Marzali'nin çetesiyle çatıştık.
Yakalayabildiniz mi bari?
Hayır. İyiyim ben.
Erdem şimdi nereye gidiyoruz?
Hiç fark etmez.
Fark etmez derken?
Ya ben seninle böyle kol kola ölüme bile giderim yani. <laughs>
Yok, ben onu almayayım.
He, tamam. Benim karnım çok acıktı ya. Bari kafeteryaya gidelim de bir şeyler yiyelim.
Bak o olur işte.
Heh.
Olmaz kardeşim, izin veremem. İzin veremem. Israr etmeyin, sizi de atarım içeri. Hayır kardeşim, izin veremem.
İşte kafamı kıran it orada. Kafamı kıran it mi? Ben kafasını kırma amaçlı vurmadım. Tamamen etkisiz hale getirmek içindi. Biz şöyle gelsene gel.
Hemen şöyle geç Pınar'cığım. Üzerindekileri de çıkar.
Hı? Tamam.
Üzerindekileri çıkar derken?
Muayene edeceğim.
Hocam öyle ben de muayene ederim. Üzerindekilerle edemiyor musun?
Ya Fiko?
Sen karışmasana ya. Sen bana ne söz verdin az önce?
Ama Pınar'ım, ben sana o sözü verirken bu çakma Hipokrat hiç hesapta yoktu.
Hırkanı çıkarman yeterli Pınar'cığım.
Tamam.
En iyisi siz dışarıda bekleyin.
Yok ya, ben beleyim hocam. Sen işine bak, ben yokmuşum gibi.
Beyler biraz açılın. Masayı rahatlatın da işimi yapayım. Siz kalabilirsiniz hanımefendi. Ali abinin şu anda size ihtiyacı var. Çok kan kaybetmiş. Acil kan vermemiz lazım. Ali abinin kan grubunu biliyor musunuz?
Benimkiyle aynı.
Benimkiyle de.
İyi. Hadi hemen şuraya geçin, birer torba kan verin.
Kim alacak bizden kanları?
Boğalsın işte.
Yok, ben alamam.
Neymiş o?
Ben kan görünce bayılıyorum çünkü.
Ulan şehirde soymadık yer bırakmadınız. Her gün ne dolaplar çeviriyorsunuz. Sonra kan görmeye dayanamıyorsunuz, öyle mi?
Ya yok, kanı yerde görsem bir şey olmuyor da şırıngadan ve iğneden korkuyorum aslında.
Çocuklar yeter artık.
Ali abi kendine böyle çete elemanları seçerse bu hallere düşmesi normal tabii.
Lütfen boşa zaman harcamayalım. Ben ilk yardım eğitimi almıştım. Siz kurşunları çıkarmaya başlayın. Kanları ben alırım.
Tamam.
Hadi.
Kan torbaları şu dolapta. Alkollü pamuk ve flasterler de üst çekmecede.
Yardım edeyim.
Sen bunları al.
Aa.
Hah, bayıldı işte bizim azılı haydut.
Ya boş ver ya, boş ver. Baygın kalsın. Ayıkken bir işe yaradığı yok zaten.
Ha.
Kollarınızı açın.
Kurşunlar çok derindeler. Çıkarmamız çok zor olacak.
İsmail ter.
Tampon.
Makas.
Merhaba Engin.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Yo, etmiyorsun.
Az önce içeride Alex'le konuştum ben de.
Öyle mi? Nasıl durumu?
İyi. Kurşun sıyırıp geçmiş dedi doktor.
İyi bari.
Senin Maraz Ali'yi vurduğunu söyledi bana.
Doğru. Vurdum. Ama yine de kaçmayı başardı elimizden.
Keşke çok daha iyi nişan alıp tam başından vursaymışsın.
Biz polisiz. Kaçanları öldürmek için değil, durdurmak için ateş ederiz.
Ama o şerefsiz benim babamı öldürmek için ateş etti.
Doğru. İşte bu nedenle o kötü, biz iyiyiz. Bu nedenle onlarla bizim aramızda irice bir fark var.
Bak ben sana dedim işte, yokmuş bir şey. Boşu boşuna geldik. <laughs>
Efendim?
Ne oldu Pınar'ım? Var mıymış bir şey?
Hemen geliyorum. Tamam.
Bilmem. Yok herhalde.
Pınar'cığım benim acilen yoğun bakıma inmem gerekiyor. Hastalarımdan biri fenalaşmış.
Aa tabii tabii. Sen bak işine.
Bence de hocam, sen bak işine.
Baktığım kadarıyla da bir şeyin yok gibi görünüyor.
Baktığım kadarıyla derken hocam?
Fiko. Ya Fiko sen ne yapıyorsun ya?
Ben ne yaptım biliyor musun Pınar?
Çok ayıp.
Onun yaptığı ayıp. Bu ne hele?
Bu benim kartım. Arkasına da cep numaramı yazıyorum.
Hı hı.
Bir sorun olursa ararsın.
Tamam, ararım. Fiko ne yapıyorsun sen ya? Şapkanı sürüyorsun.
Pınar. Bir sorun olmasa da ara bence. Buluşuruz. Bir şeyler içeriz. Eski günleri hatırlarız.
Tamam. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Oh! Haftaya da anasını babasını alır istemeye gelir artık.
Ne?
Çocuk gözümün önünde Orhun yazıtları gibi yazdı sana Pınar. Ve en güzeli sen de buna izin verdin.
Saçmalama Fiko. Efe ile biz sadece arkadaşız ya.
Tabii canım, tabii tabii. Ben de doğuştan gerizekalıyım zaten.
Fiko ne demek istiyorsun sen Allah aşkına ya?
Bir erkekle bir kız. One man, one girl. Hele senin gibi bir Barbie girl.
Hı.
Arkadaş olamazlar diyorum.
Neden olamazlarmış?
Çünkü bu doğanın bir en birinci kanununa aykırı. Sen temel içgüdü diye bir şey duymadın mı Sharon Stone?
Neymiş o temel içgüdü?
Erkeklerin gördükleri her güzel kıza anında yazma ve asılma içgüdüsü.
Ya, ya ver şunu. Ya versene ya. Ha, sen de bir yerde güzel bir kız görsen anında asılıyorsun yani öyle mi?
Evet, hayır. Ben asılmam.
Neden? Sen erkek değil misin canım? Doğanın en birinci kanunu neden sende işlemiyor Fiko'cum?
İşlemiyor. Çünkü ben çok aşık bir adamım.
Kime aşıksın?
Sana
Ne dedin sen?
hiçbir şey demedim.
Yok yok. Dedin dedin ben duydum. Az önce daha önce hiç söylemediğin bir şey söyledin bana.
Söylemedim.
Söyledin.
Ciddi mi söylüyorsun?
Hı hı.
Vallahi hiç farkında değilim.
Hı, söyledin.
Ha. Az önce bir an böyle gözlerim karardı. Şuurum kapandı.